Selam gençler. Şimdi size lig başında kullanabileceğiniz currency taktiklerini göstereceğim. Burada ben size 3 tane mekanik üzerinden currency taktiği vereceğim. Eğer bunlardan birini farmlıyorsanız bu taktikleri kullanabilirsiniz. Bu taktikler Heist, Harvest ve Expedition'daki Rogdan craft yapma üzerine olacak. Önce Heist'te nasıl para kazanıyoruz size bunu biraz anlatayım. Heist ligin başında çok avantajlı ve çok fazla currency kazandıran bir lig mekaniği. Başlarda tabi genelde Chaos Recipe'si yapmak için kullanılır veya düşük currency'leri toplamak için kullanılır. Ama burada asıl parayı kazanacağınız yer blueprintlerdir. Burada ben size Heist'in nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Benim Heist rehberim var. Oradan izleyebilirsiniz Heist nasıl yapılıyor. Ben bilen kişilere direkt burada Heist'te nasıl para kazanılır onun hakkında taktik vereceğim. Burada Heist'te yapabildiğiniz kadar Deception ve Perception kontratlarını yapın. Oradan da toplayabildiğiniz kadar stack tek toplayın ve Gianna görevi toplayın. Gianna ile birlikte de blueprintleri yapın. Blueprintlerde de iki tanesine dikkat etmeniz lazım. Bir tanesi gem blueprint'i. Ligin başında gemler hepsi 30 kaostan 40 kaostan güzel bir şekilde gidiyor. Ve burada çok önemli bir taktik var. Gem blueprint'i yaparken item level'ın bir önemi yok. Veya yaptığınız map'in rarity'sini, quantity'sini falan bir önemi yok. En sondaki ödül her zaman sabit oluyor ve rastgele oluyor. Yani burada şunu yapabilirsiniz. Ligin başında satın alırsanız blueprint onlar pahalıymış gibi gelebilir gem blueprintleri. Ama bunu böyle almanıza gerek yok. 70 level, 75 level falan da alabilirsiniz. Ve bu şekilde ucuz kontratları alırsanız onlar çok daha ucuz oluyor. Ligin başında insanlar 1 kaosu 2 kaosu koyuyor. Gelin 3 tane kanatı olanlardan 70 level olsun 75 level olsun levelin hiçbir önemi yok. Onları alın. Direkt beyaz haliyle girin. Bunları rollemenize hiç gerek yok. Gidin ve o şekilde gemleri toplayın. Çok daha hızlı toplarsınız. Çok daha kolay toplarsınız. Heist'teki ikinci şey ise experimental base'ler var. Bu base'lerden iki tanesi çok önemli. Bunlardan bir tanesi Alternating Scepter. Bu Secrets of the Suffering veriyor. Diğeri ise bu nasıl okunuyorsa artık Pneumatic Dagger. Bu da bütün damage'ı poison vurmasını sağlıyor. Bunlar ligin başında pahalı olan base'ler. Bunlar da lig başında artık meta'ya göre bunları kullanan çok kişi varsa bunları girip girip de yapabilirsiniz. Ama kullanan az kişi varsa birkaç tane satacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Experimental Base blueprintlerine girip bunlardan almaya çalışabilirsiniz. Şimdi ikinci göstereceğim taktik bir tane vendor recipe. Bu vendor recipe'yi Cold Dot build'leri için ve RF build'leri için kullanılan bir taktik. Bunu çok güzel satarsınız. Ben ligin başında bunu yaparak da çok fazla para kazandım. Ligin başında ben bu scepter'lardan neredeyse 100 taneye kadar falan yapıp sattım. Bu scepter'lar RF oynayan olduğu sürece satılıyor. Bu vendor recipe'si de şöyle. Bir tane scepter almanız lazım. Burada Scepter ya Opal olması lazım ya Void olması lazım base'inin. %40 elemental damage sadece onlar da var. Void olursa biraz daha iyi. Void'in intelligent gereksinimi biraz daha az. Bazı Juggernaut'lar falan bu kadar intelligent alamıyor. O yüzden Void yaparsanız daha iyi ama Opal da kötü değil. Burada bir tane silah alacaksınız bu ikisinden bir tanesini ve Fire quality'li gemler alacaksınız. Bu ne demek? Yani gemleri toplayacaksınız quality'li. Üstündeki taglerde Fire olanlardan alacaksınız. Mesela bu gem ismi Flame Bolt. Alttaki tagler ne? Spell, AoE, Duration ve Fire. Fire yazacak yani orada. Onlardan toplam 40 quality olacak şekilde alacaksınız. Ve bunları vendor'a satacaksınız. Burada tabi silah beyaz olacak.
Bu üçünü satacaksınız. Ve bir level Fire Skill gemleri veren Scepter veriyor size. Bunun aynısını Wand için de yapacaksınız ama Wand'da Cold olanlar için yapacaksınız. Çünkü Wand'da çok fazla Cold Damage Over Time build oynayan var. O yüzden de Cold olan gemleri toplayacaksınız quality'li ve Spell Damage veren Wand'larda yapacaksınız. Bu yukarıdaki Spell Damage ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. O yüksek damage, Spell Damage'li base'lerde yapmaya çalışın. Yapacaksınız. Artı bir level Fire verecek. Bu da artı bir level Cold verir. Bunu alacaksınız. Bir tane Augmentation basacaksınız. Ve bir tane de Regal basacaksınız. Burada gelen modların hiçbir önemi yok. Ama şansınıza böyle Fire Damage'dır, Burning Damage'dır falan tarzı bir mod gelirse çok daha pahalı satarsınız. Ben ligin başında onları bir Divine'e satıyordum. Yani en düşüğünden Fire Damage gelse bile direkt bir Divine'e satıyordunuz bunu. Bundan sonra Fire Damage Over Time Multiplier olabilir. Fire Damage olabilir. Onları da craftlayıp 30 kaosa 20 kaos arasında satıyorsunuz ligin başında. Bu ligin ilk iki haftası boyunca sürekli devam ediyor. Ligin ilk iki haftası boyunca sürekli yapabilirsiniz. Bu craft'ı satabilirsiniz. Cold olan da aynı şekilde. Onda ise Cold Damage Over Time Multiplier craftlıyorsunuz. Onları da aynı fiyattan satabilirsiniz. Şimdi bundan sonra Harvest'tan nasıl para kazanıyoruz size bunu göstereceğim. Harvest'tan normalde nasıl para kazanılır? Life Force sataraktan para kazanırsınız ama ligin başında öyle olmuyor. Ligin başında Life Force'lar çok pahalı oluyor. 10.000 tanesi bir Divine falan oluyor veya 9.000 tanesi falan bir Divine oluyor. O kadar biriktirmek de uzun sürüyor. O yüzden Harvest'ta ligin başında craft yaparaktan para kasmak en iyi yöntemdir. Peki neler craftlayacaksınız? Şimdi ben size burada 5-6 tane item göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Chaos Resist yüzükleri. O craft'ı şöyle yapıyorsunuz. Chaos Resist yüzüğünü alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Buradan Reforge Chaos yapıyorsunuz. Buradaki sarı olan, bunu her yaptığınızda 100 tane Life Force istiyor ve Chaos modu getiriyor iteminize ve Chaos Orb atıyor. Yani bütün modları değiştiriyor. Burada gelebilecek bir tane mod var. O da Chaos Resist modu. Başka mod yok. Yani burada basacaksınız. Chaos Resist kesin gelecek. Tabi burada tier'i düşük gelebilir. Tier'i biz yüksek gelene bakacağız. Ve yanında Resist modudur, can modudur, öyle bir şeyler gelmesini bekleyeceğiz. Mesela böyle bastığımızda Lightning Resist geldi. Chaos Resist geldi ve zaten Chaos Resist de kendi base'i. Burada açık prefix olursa buna can craftlayacağız. Mesela bunda açık prefix var. Buna gideceğiz. Can basacağız 55 ve güzel bir currency'ye satarız bunu. Ligin başında böyle itemler çok pahalıya gidiyor. Yani iki tane Chaos Resist var, bir tane normal Resist var ve canı var. Eğer burada can gelseydi Resist craftlayıp satacaktık. Mesela burada yine aynı şekilde 40 Cold Resist geldi. Bu da can craftlayacaksınız. Bunları satacaksınız. Bunları piyasa geldi bayağı aktif oluyor. Yani ligin başında ben geldi bunları bir Divine'e yakın satıyordum ligin başında. Veya 100 Chaos civarı gidiyordu. Bunları Life Force'ları böyle değerlendirmek çok daha iyi. Çünkü ligin başında zaten bir Divine'e bundan 10.000 tane falan alabiliyorsunuz. Veya 8.000 tane falan alabiliyorsunuz. Yani 80 kere basma hakkınız var. 80 kere de çok rahat en azından bir resist olsun, can olsun getirirsiniz ve o Divine'ı çıkartırsınız, o Chaos'u çıkartırsınız. O yüzden ligin başında bu craft'ı yapıp çok rahat currency kazanabilirsiniz. Bunu bu arada diğer itemlerde de kullanabilirsiniz. Mesela eldiven olsun, body armor olsun, kemer olsun, ayakkabı olsun, kask olsun. Bunlarda bir tane chaos modu var. Başka chaos modu yok. Yani tek yapacağınız şey Reforge Chaos basacaksınız. Chaos Resist gelecek. Bunları da böyle Fracture'la alabilirsiniz. Mesela cam Fracture'la alırsınız. Basarsınız. Resist craftlarsınız. O şekilde falan eldivenleri, ayakkabıları falan da yapabilirsiniz. Ama genelde bu yüzük çok iyi sattığı için ben size burada yüzüğü gösteriyorum. Burada şimdi diğerine geçmeden önce bu Reforge Chaos ile alakalı bir tane daha söyleyeyim. Bu amulette eğer Chaos Resist'li Fracture'la alırsanız Direkt bir level Chaos Skill gemleri veriyor. Amulette sadece iki tane Chaos modu var. Bir tanesi bir level Chaos Skill gemleri. Diğeri de Chaos Resist. Yani Chaos Resist Fracture alırsanız diğer mod kesin geliyor. Onu da yapabilirsiniz. Eğer ligin başında çok fazla böyle Cold Screen falan oynayan olursa, Chaos Damage build oynayan olursa onlara böyle Fracture'lı snipe'layıp ucuza Reforge Chaos basıp pahalıya satabilirsiniz. Şimdi benim burada diğer göstereceğim taktik. Bunun ligin başında kesin videosunu görürsünüz. Birileri bunu yapar, yapar, yapar. Currency'yi kasar. Sonra der ki gençler, ben şöyle bir taktik buldum, siz de yapın der. Diğerleri yapar ama artık işten geçmiş olur. Bu da Stygian Vise'ın influence'ını değiştirme. Normalde Hunter Stygian Vise'ları çok pahalıya satıyor ligin başında. Herkes kullanıyor. Bunu yapmanın aslında kolay bir yolu var. Burada diğerlerinin Exalt'ını basacaksınız. Crusader olabilir bu, Veritanian olabilir. Bir tanesinin Exalt'ını basacaksınız. Çünkü Hunter'ın Exalt da pahalı oluyor. Bastığınızda bu influence gelecek. Ondan sonra bu craft'ı yapacaksınız. Bu craft itemin influence'ını değiştiriyor. Buradan değiştirerekten Hunter yapmaya başlayacaksınız. Mesela tek seferde geldi. Şu an mesela bunu sattığınızda ligin başında bu 2-3 divine'lara kadar gidebiliyor. Çok güzel böyle kar yapabilirsiniz. Ligin başında Stygian Vise'ları gözünüz olsun. Toplayın. Exalt Orb'ları da gözünüz olsun. Ucuz olanları alın. Basın. Bu şekilde değiştirip çok daha pahalı şekillere satabilirsiniz. Bu Stygian Vise'lar kapış kapış gidiyor ligin başında. Diğer göstereceğim taktik ise currency'leri birbirine değiştirme. Burada Essence ve genelde Catalyst'i yapıyorum ben. Onlar güzel oluyor. Diğerleri o kadar iyi olmuyor. Oil falan değiştirmek o kadar iyi olmuyor. Fosil değiştirmek de yeri yerine güzel olabiliyor. Eğer çok craft yapan varsa, ama bunlar genelde çok daha iyi oluyor. Burada çok fazla essence'iniz varsa ve bunları ucuz olanları değerlendirmek istiyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Burada essence yazarsanız direkt modu gelir zaten. Essence'i başka essence'e değiştiriyor. Bunu basaraktan daha pahalı essence'lere çevirip öyle satmayı deneyebilirsiniz. Mesela ligin başında bu essence çok daha pahalı olur o diğer ucuz essence yerine. Catalyst'i aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada Catalyst yazarsanız craft'ı gelir. Bunu çevirerekten can katalisti olsun, defans katalisti olsun, bunları çevirmeye çalışabilirsiniz. Onlar çok daha pahalıya satılacaktır. Burada şimdi göstereceğim taktik de bu Stygian Vise kemerine benzer. Genelde bunu çoğu insan yapar. Bundan currency kazanır ama çok söylemez böyle yaptığını. Bu da şöyle oluyor. Eldivende Temple modları var. Bu modların 3 tane resist ile alakalı modu var. Bir tanesi Lightning Resist, bir tanesi Cold Resist, bir tanesi Fire Resist üzerine. Mesela burada Lightning Resist olan birleşik mod. Burada alt tuşuna basarsanız görürsünüz birleşik mod. Lightning Resist yazar, altta da Crit Chance yazar. Bunun Cold Damage olanı çok güçlü ve Cold Damage build'leri genelde bu modu kullanır. Burada yapacağınız şey sizin Lightning Damage veya Fire Damage modu olanları aratacaksınız trade sitesinde ve yanında güzel modu olanları açacaksınız. Mesela can olan olabilir, ekstra resist olan olabilir. Mesela bu güzel. Chaos Resist var, can craftlayabiliyorsunuz. Bu şekilde olanlardan alacaksınız. Ama Cooldown'ı alamazsınız. Cooldown'ı pahalı olacak. Siz Lightning veya Fire olanı alacaksınız. Sonra Resist'i değiştireceksiniz. Bu Harvest'ta Resist değiştirme var. Bu modu da değiştiriyor. Bu modda Cold Damage moduna çevrilecek. Basıyoruz. Bak şimdi her şey aynı kaldı itemde. O mod Cold Damage moduna dönüştü. Ve bu mod çok daha OP, çok daha güçlü. Cold Damage build'lerde bunu her zaman kullanıyor. Bu şekilde bakacaksınız, Fire Damage modu olan var mı? Lightning Resist modu olan var mı? Onları alacaksınız. Buradan değiştireceksiniz. Fire ise Fire Cold'a, Lightning ise Lightning Cold'a çevireceksiniz. İtemdeki her şey aynı şekilde kalacak. Sadece bu özel Temple modu Cold olanla değişecek. Bu şekilde de çok güzel currency'ler kazanabilirsiniz. Ligin başında çünkü Cold Attack build'leri çok fazla oynanıyor.
Burada Harvest'la alakalı son bir tane daha craft göstereceğim. Yine kemerle alakalı bu. Şimdi bu kemerlerde atak modu bir tane var. O da Elemental Damage with Attacks. Başka hiç atak modu yok. Yani burada Reforge atak yaparsak bu modu garantileyebiliyoruz. Burada 75 tane mordan istiyor. Bunu basacaksınız. Elemental Damage with Attacks modu bu en altta yazan mod kesin geliyor. Bunu basaraktan böyle işte candır, resist'tir bunları getirmeye çalışacaksınız. Veya işte açık suffix olacak, siz resist craftlayacaksınız falan. Bu şekilde getirmeye çalışacaksınız. Bunu Stygian Vise base'inde yaparsanız biraz daha iyi satarsınız. Bunu yapacaksınız işte güzel mod gelsin diye bekliyorsunuz. Mesela burada 47 Fire Resist geldi. Ama Elemental Damage Attacks rolü kötü geldi. Bu ucuz olduğu için bunu işte iyi gelinceye kadar deneyebilirsiniz. Mesela bu baya güzel geldi ama mod kötü geldi. Bu mod da eğer sayısı yüksek olsaydı can craftlayıp çok yüksek fiyatlara satabilirdiniz bunu. Bu craftları yaparaktan para kazanabilirsiniz. Bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Sadece bir tanesi seçip onu üzerine yapabilirsiniz. Mesela bu Chaos Resist mesela yüzüğünü gidip yapabilirsiniz. Veya bu Hunter kemer olayını yapabilirsiniz. Hepsini yapmanıza gerek yok. Bir tanesini seçip onu da yapabilirsiniz. Ama aklınıza bulunsun. Bunları yaparaktan currency kasılıyor. Şimdi burada ben size en son olarak Rogue'dan nasıl para kazanılıyor bunu göstereceğim. Ligin başında en iyi para kazanabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi bu Rogue'dan craft yaparak para kazanmak. Eğer oyunda yeniseniz bu ve craft'ı çok anlamıyorsanız bunu yapamayabilirsiniz. Yani burada biraz craft'tan anlıyor, item modlarını biliyor olmanız lazım. Öyle tecrübeniz varsa burada çok rahat para kazanırsınız ve şimdi neler craftlayacaksınız ben size burada birkaç örnekte göstereceğim. Bunu bu arada yapmak için expedition yapıyor olmanıza gerek yok. Yani istediğiniz mekaniği farmlayın. Gidin 10 tane rogue olan logbook alın. Onu yapın. Size yetecek kadar malzemeyi toplarsınız. En az 15-20 tane item craftlarsınız. Yani bir gün gidin 10 tane alın. Zaten ligin başında ucuz oluyor bunlar. Tanesi 6 kaos, 8 kaos falan oluyor. 60 kaos, 80 kaos verin. Ama çok daha fazlasını yapacak şekilde craft yaparsınız. Burada yapacağımız itemler evasion itemleri özellikle. Mesela bu eldiven gibi armor evasion itemleri. Bunları da suppression craftlamaya çalışacağız. Suppression itemleri ligin başında çok fazla paraya satılıyor. Burada mesela body armorları hiçbir zaman craftlamanıza gerek yok. Silahları hiçbir zaman craftlamanıza gerek yok. Onların satılanlarının yapma şansı çok düşük. O yüzden onlara hiçbir zaman bakmanıza gerek yok. Sadece şöyle yapabilirsiniz. Mesela Scepter geldi. İyi bir modu kendiliğinden varsa belki onu biraz daha düzeltip satacak şekilde yapabilirsiniz. Mesela bir level fire gelmiştir. Yanına böyle bir şeyler getirip satmaya çalışabilirsiniz. Onun dışında body armor'da silahtır falan onlara çok bakmanıza gerek yok. Gözünüz bu evasion itemlerinde olsun. Bunu craftlarken de suffixleri değiştire değiştire suppression getirmeye çalışacaksınız. Rogue burada artık ne kadar yardım ederse. Rogue bazen hiç yardım etmiyor. Bazen çok yardımcı oluyor. Artık Rogue'un ne istediğine bağlı burada. Burada mesela suffixleri değiştirmek istiyor. İstediğimiz mod bu. Reload suffix 3 times or 5 times artık hangisi gelirse burada değiştirecek. Biz buna suppression getirmeye çalışacağız. Bunu yaparaktan yaparaktan suppression gelsin diye dua edeceğiz. Burada mesela çok gelmedi. Ha kötü bir şey oldu mu? Olmadı mesela. Bir tane resist'i var, dexterity'si falan var. Belki can daha iyi olsa güzel olabilirdi. Ama amacımız özellikle armor evasion, normal evasion da olabilir. O itemlerde ve onları suppression getirmek. Sonra burada Chaos Resist yüzüklerini craftlayabilirsiniz bu arada. Bu Chaos Resist yüzükleri de geliyor. Onlar da yine güzel resist modları, can modları getirmeye çalışabilirsiniz. Bir de bu kalkanlara uğraşabilirsiniz. Kalkanda çünkü Cold damage'tir, Lightning damage'tir, Fire damage'tir, candır falan o modlar geliyor. Energy Shield olanlarında, Evasion olanlarında Suppression geliyor. Onları yaparaktan da para kazanabilirsiniz. Mesela bunu deneyelim. Burada prefix değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü o sayede modların hepsi prefix.
Mesela burada spell damage geldi. Can geldi. Energy shield geldi. Mesela bunun prefixleri çok iyi. Eğer tier'ini yükseltirse çok güzel olacak. Mesela tier'ini yükseltti burada. Ve bu kadar yaptı. Bu kötü değil bu arada. Spell damage var. Spell crit chance var. Canı var. Biraz energy shield'ı var. Mesela ligin başında bunu birileri kullanır. Life regen'i falan bayağı bir var. Crit spell olan biri ligin başında bunu kullanabilir. Özellikle dikkat edeceğiniz itemler bunlar. Evasion itemlerinde suppression yapmak, Chaos yüzüklerini craftlamak, kalkanlarda energy shield olanları işte spell damage'dır, cold damage'dır, fire damage'dır ona göre craftlamak. Evasion olanları ise yine suppression üzerine craftlamak. Burada en son bir tane daha örnek göstereyim hangisi gelirse. Silahlara falan hiçbirine bakmanıza gerek yok dediğim gibi. Mesela burada evasion kalkanı gelmiş. Buna bakabiliriz. Amacımız suffixleri değiştirerekten suppression getirmek veya can modlarını getirmek. Burada mesela Rogue hiç yardımcı olmadı. Rogue bazen böyle hiçbir şey de yapmaz yani. Rogue'un gıcıklığı da tutar. Ama çoğu zaman size iyi itemler verir. Satacağınız itemler verir. Piyango itemleri de verir. Yani bir anda böyle 5-10 dolar satacağınız itemleri de bu Rogue'dan eninde sonunda craftlarsınız. Ve bunun güzel yanı hiçbir zaman Expedition'ları maplerde yapmanıza gerek yok. Gidip logbooklarını bir gün satın alıp yaparsınız. 60 kaos 80 kaos dediğim gibi tanesi çok ucuz oluyor bunların. 10 tane alıp yaparsınız. Bir sürü itemi craftlarsınız. Expedition asıl para kaynağı da budur. Lig başında hani tamam tutacağın currency verir ama asıl parayı buradan kazanırsınız. Bu itemleri craftlayaraktan para kazanırsınız. Şimdi benim anlatacaklarım bu şekilde. Bu anlattığım şeyler aslında benim lig başında da yapacağım şeyler. Bu Harvest craftlar olsun, o Rogue craftlar olsun. Ben bunları lig başında yapacağım. Heist'e işte ekstradan göstermek istedim. Bunları yaparaktan ligin başında biraz da currency kazanabilirsiniz. Build'lerinizi biraz daha hızlı upgrade edebilirsiniz. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Lig Start'ta hepinize başarılar. Diğer videolarda görüşürüz.